İkincisi olsun, iki yetmez, üçüncüsü olsun. Hepsi de bile bile gelir eğlence. Yarın partisi bu ortam kopar.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz ve ee, map'in adını unuttum. Section sex section sex sex section neyse o map'teyiz işte. Ee, gençler geri döndüm Mersin'den, bildiğiniz gibi ya da bilmiyorsunuzdur bilmiyorum. on gün kadar Mersin'deydim ve video atamadım. Ee, bugün de ilk defa video çekiyorum on günden sonra ve ilk elim M S S C'ye girdim. Black P P Network kapanmış. Hop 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 hop. Ee, şunları giyeyim. Hop şu lan. Tam noob gibi oynamıyor muyum? Bir kar tanesi o kondilimin ucuna. O pant o ayakkabı bana lazım dostum. Şimdi gençler, bugün konumda geçen gün bayılmıştım, ondan bahsedeceğim biraz. Manyağa bak nasıl atladı. Ah, arkamdan biri geliyor. Ne oluyor lan? Ananı sikeyim. Nasıl vuruyor? Hacker mısın lan sen? Hacker kestik amına. Evet, şu an clean up'a gitmek istemiyorum. Gidin gelmeyin. Şöyle hop. Gençler e, geçen gün Mersin'de boğuldum, ne kadar güzel söylüyorum. E, bugün ondan bahsedeceğim. Oltamız da yok amına koyayım. Neyse. Şöyle devam edelim. Gençler hiç rotam yok yani, göte bala geliştik. Bildiğin göte bala. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ana Alster. A Alster kim lan? Aa, bana Ender Pearl şey olmuş. Ananı sik. Oh, kapı sesi duydum. Alster'a buradan çok çok selamlar. Ee, kardeşim adamsın, adamın dibisin, löpçüyüsün. Bağışladığın için teşekkür ed- ederim sana. Şöyle yapayım şöyle. Oğlum ölmek istemiyorum lan. Şuradan chest'ten de bir olta çıksın gençler. Ee, on gündür M C oynamıyorum, o yüzden çok noob oynayabilirim. Ölürsem de videoyu atacağım. Bildiğiniz gibi soktuğum bir okulu başladı tekrar yine. Şunu şöyle yapayım da olta basacağım diye atarım amına koyayım ben onu. Ee, şöyle şunları atalım. Tamam. Hop. Bayağı iyi. <clears throat> Gençler konuma D M'ye yakın bir zamanlarda başlayacağım. Zaten D M'ye yakın kalırsam atacağımı söyledim az önce. Açılsana amına koyduğum chest'e. Ananı sikeyim. Gereksiz yere küfür ettim az önce.
Ay, ay. Gençler ne haber? Özledim vallahi video çekmeyi ya. Ya video çekmeyi özledim de renderlamayı hiç özlemedim ya. Zaten okulda başladı. Lanet olsun, bugün okulun ikinci günü ve ben iki gündür gitmiyorum. Yarın staj var. Artı iki ay sonra, bir buçuk ay mı bir ay sonra mı ne K P S S var. Ben ne poh yiyem. Ne poh yiyem yani, K P S S var yani gençler. Ondan sonra L Y S, Y G S, Ö S S, K S S, M S S bir sürü boka gireceğiz. Ee, bunların hepsi bize girecek yani, biz onlara girmeyeceğiz daha doğrusu. Şöyle bir gidelim gençler, bu videoda artı artı otuz like gelirse gerçekten çok çok mutlu olurum. Şimdi diyecekler ki abonem bin beş yüz, neden otuz like istiyorsun? Aktifliğim kötü gençler. Yani yanlış anlamayın. Ee, aktifliğim abone sayısına göre cidden kötü. Ama olsun ya, benim için fark etmez. Yanımda olan bir sürü izleyicim var. Hatta çoğuyla da tanıştım zaten. Hepsiyle de iyi ki tanışmışım. Hepinizi seviyorum gençler. Ee, yanlış anlamayın. Ego yaptı, götü kalktı falan. İzleniyor, götü kalktı falan demeyin. Ee, böyle. Bakalım sesim kalınlaşmış ama. <coughs> Alo. Espri yaptım bir dakika. Yani şimdi ben konuşmayayım. <laughs> Vallahi konuştukça batıyorum. Ee, buradan Uğur'a da çok çok selamlar Uğur'cum. Adamın dibisin. Teşekkür ederim. Sana ayrıca, sen anladın zaten. Uğur Reis'e selamlar. Hmm, ne yapalım şimdi? Kaç kişi var? Az kişi var. Bir olta çıkaraydım. Siktirin gidin siz. Dur lan, pantolon. Pantolonum yok. Gençler hiç bilmiyorum hani bu, bu map'i ben ilk defa oynuyorum. Cidden hayatım boyunca bu map'e ilk defa girdim şu anda. Şansa hacker maker kestik, bir şeyler yaptık. Mak makro mu hack mi anlamadım ama bir değişik vurduğu kesindi yani. Şunları da alayım da millet fayda olmasın. I, I am Klein the moderator. Bak buraya da artist şekil yapmış. Şöyle. İyi de ben ortadan diamond çıkarmıştım. Neden iki diamond'ım olmadı adamı kestiğimde? Haksızlık, bir diamond araya gitti demek ki. Neyse ya, bir diamond ne olacak yani. Altı üstü diamond. Altı üstü yani oyundaki en önemli eşya diamond. Değil tabii ki, oyundaki en önemli eşya diamond değil. Oyundaki en önemli eşya bence gençler patates. Aynen. Aynen patates. Ah, gençler ee, boğuldum. Bildiğiniz boğuldum yani. Şuraya biri pantolon atmış. Cidden teşekkürler. yirmi beş dakika var daha şeyin başlamasına. Şunu at şöyle hop kiss. Adam arkamdan gelecek diye çok korkuyorum ve şu an elim o kadar ıslak ki. Yani resmen su akıyor yani, o kadar kötü oynayacağım. Adamı görürsem öleceğim zaten büyük ihtimalle.
Göte bala kestim zaten başta. Demeyin yani pro. Hiç pro değilim şu anda, noob'um. Yani beni herkes şu anda keser büyük ihtimalle. Kötü setli bir insan gelse bile keser çünkü oltam yok. Oltayla normalde kendimi korumam gerekiyorken hani ağzına sokayım şuradan bir olta çık be. Şu gemide chest kesin vardır. Öyle görünüyor. <clears throat> Gençler bu arada şu anda e, arkada çalan Teoman'ın şarkısı. E, böyle yani sevdiğim şarkıları koyuyorum ben genelde. Ya şuraya boklarınızı atmayın ya. Atmayın amık boklarınızı şuraya. Bu arada Black P P Network şu anda kapalı nedense ve ben e, Black'e giremedim, o yüzden M C S'de çe- çekiyorum videoyu. <clears throat> Gençler bir de şöyle bir şey diyeceğim. Mesela videolarda şimdi konu falan ben çok normalde bahsetmem konulardan. Ee, Nazmi H D var. Nazmi. O yapıyordu. He, yapıyor mu bilmiyorum hala. Anılarını anlatıyordu. Ben de anlatayım mı? Bakın şimdi soru söylüyorum kimin yaptığını, kimden gördüğümü. Nazmi H D'den gördüm bu fikrim. Ee, Nazmi H D, Nazmi yani konuşmuşluğumuz falan da var. Ee, Nazmi yapıyor, anlatıyor. Ben de anlatayım mı anılarımı? Mesela bu videoda da anlatacağım. Devamı böyle anı falan anlatmamı istiyorsanız yorumlara anlat yazabilirsiniz ya da anlatma yazabilirsiniz. O zaman e, sizin dediklerinizi yapmış olurum. Selam. Gelme. Hassiktir, adamın tipine bak. Hop. Video bir nokta beş K. Ben bu adamı ananı sikeyim. Ne vuruyorsun lan? Ananı sikeyim. Hackini sikeyim. Oha oha öküz. Okuz okuz hayvan. Hayvana sıçtı. Neyse ben biraz gençler konudan bahsedeyim. Ee, yani biraz anımı anlatayım. Şimdi gençler Mersin'deyim, tamam mı? Sabah altı buçuk Kazanlı'dayım. Mersin Kazanlı bilenler bilir. Mersin'de oturanlar, otu, oturanlar, Mersin'de oturanlar bilir. Mersin Kazanlı'dayım gençler. Sabah altı buçukta denize gittim tek başıma. Bir de bir tane adam vardı. Yani tanımıyorum, orada yüzüyordu. Bir de Laz'dı adam. Laz olduğunu sonradan öğrendim, öğrendim tabii. Gençler yüzmeye başladım. Girdim denize. Normalde bu e, Adana'da yumurtalık falan var denizler. Burada gençler mesela açılırsın, bayağı bir açılıyorsun. O kadar derinleşmiyor. Derine gitsem de ben hani beş on metrede rahatça yüzen, iki üç dakika yüzebilen bir insanım. Hani durmadan yüzebiliyorum. Girdim gençler, iki üç dakika suyun üstünde takıldım, işte yüzüyorum sağ sol açıl falan. Ondan sonra fark etmeden açılmışım gençler.
Ayağıma kramp girdi, sağ ayağıma. Suyun altına çöktüm. Yani suyun altına çöktüm, suyun altına düştüm. Ben de karaya yakın bir yerde sanıyorum. Meğersem çok açılmışım. Farkında değilim. Ee, suyun altına battım. Su falan yuttum. Zaten iki gün burnumdan tuzlu su çıktı gençler. İki gün tuzlu su çıktım. Hani ara sıra tuzlu su çıkıyordu oradayken. Suyun altına düşmüşüm. <clears throat> Ee, takla falan attım suyun altına. Panik yaptım. Panik yapmasaydım belki bir şey olmayacaktı. Panik yaptım. Bayağı bir su yuttum. Ondan sonra yer, suyun dibine indim. Kendimi yukarı fırlattım, sol ayağıma basıp yukarı. Ee, orada adama bağırdım işte imdat yardım edin falan diye. Bir tane adam vardı zaten. Ondan sonra şey yaptım gençler. İşte yine suyun altına düştüm. Bu sefer ne nefes kaldı ne hareket edecek şey. Sürekli hani çırpınıyorsun, çıkamıyorsun. Öyle kötü bir şey. En son gençler şey içimden kelime-i şehadet getirdim. Kendimi suyun içine bıraktım. Çıkamayacağımı anladım. Hani çıkamayacaktım zaten. Kendimi suyun içine bıraktım. Bir iki saniye falan geçti, adam elimden tuttu. Suyun üstüne çıkardım. Biraz kendime geldim on çıktıktan sonra. Adam aynı bak, adamın tepkisi şu. Ne yapıyorsun lan? Bu kim lan? Neyse. Gençler adamın tepkisi, tepkisi şu oldu, konuşması. Uşağım buralar derindir. Çok açılaysın, boğulaysın. Bildiğim bunu söyledi. Ondan sonra gitti yüzmeye devam etti. Ee, böyle gençler bir boğuldum gibi bir şey oldu. Aslında boğuldum hatta, yani büyük ihtimalle ölüyordum o adam olmasaydım. Cidden yani hayatımı borçluyum o adama. O adamı da zaten sonra bulamadım. Ee, çıktıktan sonra eve gittim. Sonra geri geldim. Hmm, geldiğimde adam bulamadım. Kimse yoktu orada. Böyle işte gençler, kurtuldum. Ee, verilmiş sadakamız varmış derler normalde. Verilmiş sadakamız varmış. Ee, izlediğiniz için teşekkürler gençler. Emeğimin karşılığını tümüyle vermek için videoma like ve yorum atabilirsiniz. Bu videoyu ilk defa izliyorsanız da videoya abone, videoya abone. Ee, kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Hepiniz adamın dibisiniz. Hoşça kalın. Bay bay.
Clips gon' fly through his chest. Nigga, this I might ride on his set. I swear to God, this is all for the top. More money, more problems. Probably not. Dip it down on Queen Street West. Smoking woods on Queen Street West. Sipping lean on Queen Street West. Bad bitches on Queen Street West. Smoking woods on Queen Street West. Dip it down on Queen Street West. Sipping lean on Queen Street West.